Al. Oh!
<laughs> Eee. Lan ver şu topu. Ya he.
Ya son senin ben ananı. Yeah. İşte bu. İşte bu. <laughs> Kamera kırıldı abi. Dur ya. Selamünaleyküm arkadaşlar, ben Emrecan ve bugün El Pesico'nun yeni bölümüne karşınızdayız. Hoş geldin abi.
Hoş bulduk kardeş.
Hiç uzatmadan videoya geçiyoruz. Bu videoyu beğenirseniz çok sevinirim arkadaşlar. Ben ve siz de dislike atabilirsiniz ama en az böyle bir on beş beğeni bekliyorum. on beş bin beğeni bekliyorum pardon. Umarım bizi kırmazsınız değil mi abim?
Yardırın gençler like'ları.
Şimdi size çok güzel bir kadro göstereceğim.
Yok ya.
Ve arkadaşlar burası sonunda aylar sonra Diriliş Fırtına Gücü iki bin yirmi beş kadromuz. Gördüğünüz gibi bombacımıza sonumuzu aldık. Peter Schmeichel'ımızı aldık. Dixon'umuzu geri aldık. Sola Caceres'i koyduk. Defansif orta sahada Yaya Toure var. Ne düşünüyorsun abi?
Çöp.
<laughs> Çöp olan takım bu arkadaşlar, gördüğünüz gibi Kante'yi oynatıyor adam daha ne yapsın. Şimdi maça. Evet, Allianz Arena'da yeni bir maçla karşınızdayız şimdi.
Allah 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 Allah.
Haydi bakalım Ümit abi, bu kadroyla ben sana bugün yedi atabilirim, dikkat et yalnız.
Abim kaybeden bombacı sonu siler.
Yok abim öyle bir şey. Nedved! O kim? Sana yazıklar olsun.
Schmeichel. Hem de kaptan.
Sana sana yazıklar. Yakışıyor mu peki sana şu an bu?
Bu yakıştı mı sana kardeşim?
Kaptan Kovaşır.
Yakışıyor mu yakışmıyor mu onu söyle bana sadece.
Yakışıyor abim.
Tamam abi bir şey demiyorum arkadaşlar.
Senin iki tane efsanen vardır asla almayacağım. Kaka ve Beckham.
Ya he abi he ondan he. Şimal Schmeichel değil yani he.
Diğerleri senin efsanen değil. Hayır.
Beckham!
Schmeichel.
Arkadaşlar önceki videoyu izlemişsiniz. Kalecilerin mükemmel frikik golleri oldu. O daha olmayacak. Onu gidip izleyebilirsiniz. Çünkü o beş yılda bir gelir bir daha.
Aynen inanılmazdı.
Aynen öyle.
Ve Kusanov.
Mbappe. Haaland. Ya Haaland'a nasıl yetişiyor son? Şimdi net ve
Ohohoho!
kalecimi çalmanı arkadaşlar tepkinize göstermenizi istiyorum. Kalecimi çaldı çünkü.
Ya senin,
Çeh'le Buffon'un varken niye benim kalecimi kullanıyorsun abi?
çünkü Schmeichel herkesin kullanabileceği bir o kaleci.
Tamam abi arkadaşlar siz tepkinizi gösterin, ben burada susuyorum yani.
Sen Michael Owen, Roberto Carlos hepsiyle kaç ay oynamış adamsın.
Ben Michael Owen çöpünle sadece dalga geçtim.
Şöyle gördüm. Şöyle gördüm.
Neyse orta sahaya geçersin abim yarın sen.
Ve Hoeneß. Bombacı son. Baktı. Bismillah.
Schmeichel hocam faul verme ya.
Frikimi ver hocam.
Vermesin. Oha!
<laughs> Konyalı Yaya Toure.
At kaleci atsana abim.
Schmeichel versus Schmeichel mı?
Yo yo tamam normal vur normal. Atamazsın sonra bana söverler söverler.
Messi'ni atayım da gol krallığı kasalım abim.
Messi ile uzaktan yavaş otuz kilometre hızla mı atacağım bu golü?
Şunu bir ye.
O yukarı gördü son. Baba gidiyor. Baba gidiyor.
E, vur hadi.
Al. Oh!
<laughs> Eee. Bak ben senin gibi de yapmadım. Vurdurdum. Bu hemen herkesin yüreği yemez.
Ne yaptın abi?
Vurdurdun mu?
Şimdi pasımızı verdik. Bombacı çekti ve gol. Aa!
Hocam verme ya.
Kırmızı ver hocam. Ben başka türlü oyun...
Abartmasın.
Bak Dixon yine geldi başımın belası ya.
Abartmasın. Baba yine geldi. Kral geri döndü arkadaşlar. Dixon geri geldi.
Ama ben buradan imkansızdan yazarım.
Sen bu yakın köşeden gol at.
Hem de kimle biliyor musun?
Gol at.
Son. Hoş geldin golü.
Sen bu yakın köşeden gol at. Bu arada arkadaşlar yakın köşeden uzak köşeden daha zor.
Tamam.
Barajı aşırıp kaleyi bulsun helal.
Allah!
İmkansız.
İnmiyor top ki.
Çünkü hiç kimse bir Emrecan Önal olamaz.
Bak sen paşama ya.
Eee?
Arkadaşlar artık kaleciler çok iyi. O yüzden gol olmayacak gibi böyle uzaktan.
Schmeichel adamım benim. Ben atacağım da vurdurmuyorsun ki.
Adamım benim diyor. Ben vurduracağım, tam vur.
Yüreğin varsa sen de benim gibi vurdur la.
Tamam bir, ta bir tane vurduracağım sana söz.
Tamam abim. Şimdi şöyle gördüm. Şöyle gördüm. Hop.
Vur hadi vur.
Tamam.
Gelme daha fazla vur oradan. Çok geldin.
Reis oha.
Oo, o kadar gelemezsin, o kadar gelemezsin.
Bir yerleşelim.
Mbappe karşı şimdi. Kylian Mbappe gidiyor. En arkayı gördü. Son Heung-min. Görüş açısı işte bizde bu. O tarafını çekti kral. Geldi. Kimde? Son kimde ilk golünü attı arkadaşlar gördüğünüz gibi. Yani Mbappe'nin mükemmel pasıyla harika gördük orada. Çok güzel bir ara pastan bu bir. Eyvallah abim.
Oho.
Al.
Sağ ol abim. Gol kralımız topu istedi. Messi.
Onu alabilecek.
Oho. Ver abim.
Alabiliyorsun al abim. Çok güzel.
Hemen ver abim.
Son Heung-min. Son Heung-min.
Ee vur.
Hayır ya.
<laughs>
Hayır ya. Olmamalıydı böyle ya.
Bir daha da vurdurmam aga.
Hocam son atak bizde.
Son tedavi görüyordu zaten.
İkinci yere geçiyoruz. İsteklerimizi görelim. Kim oynamış bakalım.
Ben oynadım tabii ki.
Bakalım hemen.
Bak.
Nerede oynamışsın abim? Göster tamam diyeceğim. Bir, bir tane bir tane önde olduğun istatistiği gösterir misin? <laughs> Devam.
Hop. Oo, ne yapıyorsun oğlum sen?
Ona bomba yok. Ona bomba plase vurdurmam ben. Ona sana sana bu sezon bomba plase attırmayacağım.
İkinci sarı bu arada.
Ne?
İkinci sarı işte bu ya. Ya Toure bye bye. Ya Takashi çok artistlik yapma. Çıkar kartını geç geri maçına be.
Takashi değil abim, o kazak. İşte bu. Kim sakatlandı?
Son.
İşte bu. İşte bu. Kırmızı kart değil. Kırmızı kart da almadım. Ümit abi kırmızı kart almadım. <laughs> Devam.
Seni anca buradan atacağım gol susturur.
Roberto gözükmüyor vardı kamera açısında. Schmeichel'a buradan Roberto gol atsın. Başlığıma Roberto Carlos'u koyuyorum. Profil fotoğrafımı da bir günlüğüne Roberto Carlos yapıyorum. Bir günlüğüne. Sonra bir hafta diyoruz, bir ay kalıyor. Hadi abim.
Geliyor.
Baraj gollere bak.
Bismillah!
Oh!
Oh!
Sıkıntı yok, devam. Devam, sıkıntı yok arkadaşlar.
Sıkıntı yok, sorun yok, sıkıntı sorun yok, devam.
Eyvallah.
Birazdan Osimcan girecek. Ne hissediyorsun?
Gol mü atacak?
<laughs> Adam sonradan girip gol kralında yedinci sırada.
Hop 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 ve Keito Nakamura. Yeah! Oynatırsın kaleciyi. Sen kaleciyi oynat. Biz de golü atalım. Hareket ettirmeyeceksin. Yön tuşunu görmeyeceğim ki senin kalecinin üzerinde.
İlk defa, ilk defa kaleci oynattığımdan gol attın. Hiç yapma.
Senin kalecinin üzerinde oynattığını görmeyeceğim artık.
İlk defa attın, ilk defa.
Bak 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 bekledim, oynatmış ve bir daha gelemedi.
Arkadaşlar yüz tane oluyordu.
<laughs>
Dur ya.
Eee, e. Çok güzel gençler, işte bu. Kaleciyi oynattı, faturayı kestik. Lan ver şu topu. Şöyle gördüm. Şöyle gördüm.
Nereye görüyorsun abim?
Oyuncu değişikliği istiyorum.
Hemen yapacağız abim, bir dakika.
Kırın beyler bacakları. Al lan şunu.
Hakem ananı s**.
Sövme anama sövme.
Şöyle gördüm. Lothar Matthäus bıraktı şimdi. Nakamura çekti topu. Gönderdi. Son için. Son için. Ayağı kırılan son için. seksen altı metre. Senin bu Schmeichel olmamış.
seksen altı mı metre?
Evet.
Baştan seksen altı yazdım arkadaşlar, <laughs> gördünüz. Çok mutluysan bir daha yiyeyim abi. Vallahi bak çok mutlu oluyorsan hep yerim Ümit abim.
Oğlum çok mutlu oluyorum. Lütfen bir daha yesene.
Vallahi yiyeceğim, tamam söz yiyeceğim. Oyuncu değişikliği. Evet, Martinez'i oyuna aldık.
Asıl Osimcan girdi kankin.
Kankim atacak mı gol?
Osimcan kaçtı. Osimcan, Osimcan, Osimhen, Osimvan, Osim go. <laughs> Girdiği saniye atıyor. Osimcan. Gel abim.
Bak işte yapma abim.
Kusanu.
Çok güzel hareket gördük. Son.
Oo, işte benim Schmeichel'ım bu sene. Erkek sen kaleciyle vur.
Giremeyiz.
Schmeichel bunu hak etmişti.
Çok güzel. Hala ne?
Yok artık.
Ne yapıyorsun? O
Lan ver şu topu. Ya he.
ya son senin ben ananı.
Hocam bitir bak. Bir momentum verme artık bir ya.
Çok güzel. Son gidiyor. Kaleci. Ben oynamıyorum ya.
İşte bu.
Vallahi ben oynamak istemiyorum.
İndirmesem gitmiş. Ne oluyor lan?
Ben vallahi oynamak istemiyorum artık ya.
Kavga çıktı.
Böyle bir şey olamaz ya. Yüzde yüz golüme kayıyor adam ya.
Ayağı kırıldı mı? Ko hadi şuma. Schmeichel. Schmeichel. İşte bu. Kırmızı kart mı yemişim? Ne oluyor lan?
Son vur.
Yok.
Kırmızı kart yemişsin. Çok güzel.
Evet maalesef. Kırın beyler bacakları.
Çok güzel. Mbappe vurdu. Ben Kaçırdı şimdi Lautaro Martinez. Lautaro.
Schmeichel!
Mbappe. İşte bu.
Ya sen beleşsin var ya.
İşte bu. doksan artı altı on kişi.
Yedi sülalen beleşsin. Seviniyor musun buna?
doksan artı altı on kişiler. Hadi beyler. Hadi beyler.
Buna seviniyor mu lan sen?
Attığın Osimhen'le attığın golün aynısı.
Ne alaka ya?
Ne alakası? Bu alaka.
Şurada tutuyorum önüne düşüyor. Şuna bak.
Ağlama.
Sen asıl beceremedin orada.
Ağlama.
Çok kötüsün. Helal lan sana Schmeichel. Süreye oynayacağız.
Çalıma gel. Süreye mi oynayacaksın?
Evet.
Yazıklar olsun lan size. Görün arkadaşlar, buraları görün. Görün buraları, görün buraları, görün.
Süreye oynuyoruz.
Hepiniz görün arkadaşlar. Hepiniz hep beraber.
Hadi Kante.
Aha.
Hadi. Ne yapıyorsun Kante orada?
Çok güzel bir şeyler oluyor.
Şöyle gördüm. Lan alsana oğlum o topu ya. Hiçbir şey yok hocam.
Penaltı!
Hocam hiçbir şey yok ya.
İşte bu! İşte bu!
Ya ben niye heyecan...
İşte bu!
Yes!
İşte bu! Ha. Son kırıldı.
Senin sonumun ayağını...
Sonun ayağı kırıldı arkadaşlar.
Sen sonumun ayağını kırarsan ben de seninkinin ayağını kırarım.
Püf, arkadaşlar.
Ya sen hak etmedin bunu ya.
Son on dakikada neler oluyor böyle? Allah'ım ne olur.
Schmeichel tutar ki.
Mbappe ne olur, Mbappe geliyor doksan artı dörtte.
Şuraya vuracaksın.
Mbappe işte bu. Kylian Mbappe saygılar diyor, sahne bizde diyor. Baba golünü atıyor. Ah. Yeah.
Orada top.
<laughs> Yeah. Kylian Mbappe bu maçta burada döner hocam. Bu maçta buradan döner.
Hakem bitirsene.
Mbappe offside'da ya. Offside. Ve doksan dakika bitiyor. Neler oldu neler. Neler oldu neler.
Hak ettiysen at.
Uzatmalara gidiyoruz. Hak ettiysem eyvallah mı? İstatistiklerimiz bu şekilde. Şimdi kazanı... Zaten full biz oynamışız. Bu ne la? Bu ne abi? Yaya Toure verdi Martinez'e. Martinez.
Ver lan şunu.
Mart. Hocam çok çok güzel. Kylian Mbappe bir daha oğlum. Yeter lan artık. beş tane direk oldu bugün ya. Yeter artık ya.
Ya böyle bir momentum olabilir mi ya?
Easy peasy and just squeezy. Easy. Vallahi çok basitsiniz abi ya. Yemin ederim çok basitsiniz ya. on dakikada üç gol.
La oğlum şu momentuma bak ya.
on dakikada üç gol attık.
Bak şurada alıyorum.
Vallahi. Momentum bu arada çok fazla var. Hissettim onu. Devam. İnşallah böyle abi.
Şurada tutuyoruz.
Ağlama. Ağlama.
Ağlama hadi oyna.
Gel lan buraya.
Mbappe yukarıya taşıyalım böyle. Şöyle aşağı. Oy! Altıncı direk. Ne yapacaksın?
Dokun Nakamura işte bu. Osimcan! Biliyordum.
<laughs> Hocam abartma ya.
Osimcan bir de buradan frikikten atarım ve tekrar momentumu ele alırım. Kırmızı da yedi.
Hocam ne kırmızısı ya? Kırmızılık bir şey yok ya.
Bak kırmızıyı yedin. Şimdi bir de Lionel geliyor.
Lionel?
Lionel. İyi izle.
Ah, tam gol köşesi arkadaşlar.
İyi izle. Boom.
Oo çok kötüsün. Vallahi billahi çok kötüsün.
Peter Schmeichel.
yüz beşinci dakikadayız ve artı sıfır vereceğini biliyor. O yüzden bunu yapıyor.
Osimhen'e atıyorsun.
Bir artı biri verirse görürsün ama abim.
Osimhen'e atıyorsun. Osimhen indiriyor ve gol.
Artı bir verdi. Artı bir verdi. Ver artık ne diyor?
Ve gol.
Dışarı çıksın diye hemen nasıl vuruyor arkası dönük. Ver, verin topu ver, topu ver. Topu ver.
E, ne yapacaksın? Süre bitti abim. Hakem bitirme.
Ya.
Hakem bitirme.
Offside, offside.
Dört kişi offside mi geçecekler?
Ve son çeyreğe geçiyoruz arkadaşlar.
Şu.
Sarı kartı istiyoruz biz ama devam. Beckham gidiyor. Aşağı kaçın. <clears throat> Elle aldı da.
Ver abim.
Gel çalıma gel.
Al abim.
Ne yapıyorsun abim?
Topu almaya çalışıyorum.
Buradan gol atarsam işte bu.
Ve bütün sinirimi atıyorum.
Tamam dokuz kişi kaldım. Buradan gol atarsam bitiyor mu maç?
Ben bu maçı buradan çevireceğim, sen inandın.
Atarsan bitirek ya.
Sen Schmeichel'la sen hayatında gol atamazsın. Oh!
Tek kişilik barajı geçemedik ya.
<laughs> Sen Schmeichel'la normal bir gol atamazsın.
Dört tane attım abim, ağlama.
Hop. Hadi Osimcan. Yürü oğlum. Osimcan geliyor. Ve
Gel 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 gel.
al abim.
Ay! Beleş hayatımda artık, artık beleş golden başka gol atamıyorsun abi, biliyorsun değil mi sen de?
Al abim. Nakamura!
Biliyorsun değil mi beleş golden başka gol atamıyorsun?
Hat-trick. Ya on bir kişi olsaydım.
Ben ne olmuşum?
Osimcan sen nasıl kaçıyorsun ya? Aslanım benim. Hadi beyler. Tüm takım ileri. Osimcan! Bismillah! He?
Hadi beyler. Haydi beyler, yukarısı bomboş. Mbappe verdi Nedved'e, şimdi Nedved gidiyor, ilerisi bomboş.
Kırayım ki ayağını.
Pavel Nedved gidiyor. Pavel Nedved gidiyor. Aşağı verdi. Martinez. E, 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 e. E. Saygılar efendim. Sizin için de arkadaşlar bu soru zevki. Soğuk suyu gelir senin Schmeichel'e şimdi. Bu maç da burada biter. Easy. Kolaydı.
İndiriyorum orada. İndiriyorum orada.
Kolaydı. Ya.
Şurada indiremedi.
Çok kolay bir maçtı bizim için arkadaşlar. Vallahi zorlanmadım bu maç.
Hadi lan. Osimcan alır. Allahu Ekber! <laughs> Osimcan! Osimcan! Bir tane daha atarım ben buna. Hocam sakın bitirme. Ya. He?
Fuck abi! Vurun işte bu! İşte bu! <laughs> Kamera kırıldı abi. <laughs> Hüsam. Ben bitti demeden bu maç bitmez lan. Ben bitti demeden bu maç bitmez. Kamera gitti.
Ben hayatımda böyle bir şey görmedim ya. Saçma bir oyun.
This is Fırtına bro. This is Fırtına. Arkadaşlar.
Gençler ben daha ne yapayım yani?
Hiçbir şey yapmana gerek yok. Sadece momentum mu?
Momentuma karşı ben daha ne yapayım?
Ağlama la. Vallahi ağlama la abi. Yemin ediyorum çok ağlıyorum la. Yemin ediyorum.
dokuz kişi ittire ittire atıyorum.
Easy. Ağlama.
Gel.
Ağlama. Sakın ağlama ya.
Hocam bitirme.
Arkadaşlar inan.
Hocam bitirme. Ya sen insan mısın lan? Bismillah lan. Lan!
Lan onun kafası olmasaydı gidiyordu.
Gol müydü? Evet, çok güzel bir köşeye gidiyordu bu arada.
Bak.
Abo!
Tokatlardı ya sanki.
Abo! Ağlama. Hadi kaleciyle kullan.
Schmeichel geldin mi oğlum?
Gelmedi, onu da kullan. Hocam bitir.
Schmeichel sen niye öne çıkmıyorsun?
Hocam bitir bu maçı. Hocam bitir bitir.
Bir oyuncum tedavi görüyor o yüzden.
Messi'yle mi indireceksin topu? Vakano varken. Hocam bitir.
Hadi oğlum.
Hocam bitir artık. İşte bu. Bu maç bitiyor arkadaşlar. İnanılmaz maç oluyor. Son zamanların en gollü maçı. on bir gol oldu. Bir penaltı artı on gol penaltısız. Çok eğlendim ben oynarken. Ümit abi şu an maalesef ağlıyor ama yapacak bir şey yok. Kaybetmek de var, kazanmak da. İstatistiklerimiz bu şekilde. otuz tane şutumuz var. Ümit abinin yirmi tane şutu var. Daha ne diyeyim, toplam elli şut olmuş arkadaşlar. Artı elli şut. Artı on bir gol. Artı dört kırmızı. Artı yedi direk. Bu videonun çok izleneceğini biliyorum. Like atmayı unutmayın. Şimdi bingoya. Bir şey diyor musun abi?
Bingo'ya.
Bingoya. Kimi koruyorsun abim?
<clears throat> Kardeşim ben tabii ki bombacı sonu koruyorum.
O zaman sol forvet diyelim bombacı sonunun olduğu yere. Kim? Schmeichel mı?
Olamaz ya.
Schmeichel mı?
Schmeichel sağ bekteydi. Onu bir riske attık ama.
Kim?
Konde yüz üç sağ bekim ya.
Güzel. Fena değil. Güzel arkadaşlar. Kurtuluş. Yedeği yok değil mi?
Yok tabii ki.
Güzel. Oh be. Kurtulduk sonunda bu Kunde'den. Bay bay Kunde.
Oğlum çok iyi oynuyordu ya.
Kundi.
Bir de şu maçta hak etmedin karam.
Kundi. Arkadaşlar. Like atın. Daha böyle video zor gelir abi daha. Söyleyeyim size. Bu maç bir daha zor gelir. Haberiniz olsun.
Bir daha böyle şey böyle zor gelir.
Ağlama. Ümit abinin kanalındakini de izleyebilirsiniz. Orada da yedi yirmi dört full baskıda oynayacağım.
Sildim.
Onu da kazanacağım. Merak etmeyin. Hoşçakalın. Bay bay.